Değerli canlar, bugün Perşembe. Biz Aleviler için ibadet günüdür. Sizlere en yakın cemevine giderek ibadetinize dahil olmanızı ve ibadetinize, inancınıza sahip çıkmanızı özellikle bir dede olarak rica ediyorum. Asimilasyonun aşırı derecede yoğunlaştığı şu günlerde bizler eğer cemevlerimiz ibadethanedir diyorsak bunun gereğini de önce biz yapmalıyız. Çocuklarımızın elinden tutarak kendi inancımızı mutlaka ama mutlaka çocuklarımıza aşılamamız gerekmektedir. Zaten kapıdan çıktıktan sonraki süreçte dünyanın her tarafında olduğu gibi bizim ülkemizde de okullarda, dışarıda, arkadaşlık hayatında gençlerimiz zaten inançlarını bilmedikleri için ve sorulan sorulara cevapsız kalıyorlar. Ve böylelikle de aslında asimilasyona bizler de aileler olarak ortak olmuş oluyoruz. Gelin çocuklarımıza, bizden sonraki geleceklerimize inançımızı, yolumuzu, erkanımızı öğretebilmek adına perşembe akşamları mutlaka size en yakın olan cemevine giderek inancımızı mutlaka mutlaka öğretmemiz gerekmektedir. Cümlenize aşkı niyaz olsun. Yapılan ibadetler hak katında Şah-ı Merdan'ın himmeti, hidayetiyle kabulü makbul olsun. Allah eyvallah canlar.